Söyleyeceksiniz? Barış Bey'le ikinci proje.
Evet. Ama ben daha önce de söylemiştim. Barış'la on tane proje olsa on tane de yaparım diye.
Hı hı.
O yüzden teşekkür ederim. O yüzden bu projede bir önceki de öyleydi. Bu proje özelliğine özellik kattı. Ee, sadece Barış özelinde değil, tüm oyuncu arkadaşlarım, yönetmenim, senaristimiz. Yani o kadar özel, o kadar insanların içini açacak, pozitif duygular yükleyecek bir iş yaptık ki iyi ki de yaptık bence. Umarım seviyor. <laughs> Umarım seyirci de çok sever.
on tane olsa on tane yaparım dediniz ama iki oldu. Üçüncüsü de yolda bildiğimiz kadarıyla efendim.
Bakalım, bakalım.
Birazcık partner uyumunu da soralım aslında. Herkes sizi çok yakıştırıyor ilk öncelikle.
Sağ olsunlar, izleyenlerin takdiri. Teşekkür ederiz.
Hı hı. Barış Bey, siz de devam edelim efendim. Hande Hanım'dan e, on tane olsa onunda da beraber oynamak isterim dedi ama siz neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle hem bugün için hem iki proje için?
Yani şöyle, evet, çok anlaştığımızı zaten daha önce de söylemiştik. Beraber çalışmak hep eğlenceli, keyifli. Bir de güzel işler de denk geliyor. O da hoş oluyor. Ee, bakalım.
Üçüncü projede yolda bildiğimiz kadarıyla efendim.
Yani yolda ama işte bir tam net konuşmak için biraz daha erken.
Hı hı.
Bakalım, o da olunca üzerine konuşuruz zaten. Keyfimiz yerinde yani.
Efendim Aşkı Hatırla. Hemen birazcık karakterlerden de bahsedelim.